4. sezonuyla ekranlara gelen Çukur dizisi yine fırtınalar estirmeye devam ediyor. Dizi oyuncu kadrosuyla da tam anlamıyla Şampiyonlar Ligi dedirtiyor. Bu videoda sizlere Çukur dizisinde yer alan tüm oyuncuların gerçek memleketlerinden bahsedeceğiz. İyi seyirler. İlk olarak İdris Koçovalı karakterini canlandırarak seyircinin büyük beğenisini kazanan Ercan Kesal'la başlayalım. Usta oyuncu 1959 yılında Nevşehir'in Avanos ilçesinde doğdu. Tıp Üniversitesi'nden mezun olan Ercan Kesal, sağlık alanında birçok kurumda yöneticilik yapmıştır. Efsun karakteri, gerçek adı Damla Sönmez. 33 yaşında olan güzel oyuncu Fransa'da tiyatro eğitimi almıştır. İstanbul doğumlu Damla Sönmez aslen Çerkes kökenlidir. Dizide Azer Kurtuluş rolüne hayat veren Cihangir Ceyhan'ın bu sezon diziye veda edecek olması hayranlarını bir hayli üzdü. Başarılı oyuncu doğma büyüme Adanalıdır. Baba tarafındansa aslen Elazığlıdır. Nehir karakteri. Gerçek adı Hazal Subaşı. İlk olarak Adını Sen Koy dizisiyle tanınan Hazal Subaşı, Çukur dizisinde de dikkatler üzerine çekmeyi başardı. Genç oyuncu doğma büyüme İzmirlidir. Göçmen bir ailenin çocuğudur. Çukur'un Vartolusu olarak fenomen olan Erkan Kolçak Köstendil, 2008 yılında Güz Sancısı filmiyle sinema hayatına giriş yapmıştır. Yetenekli oyuncu aslen Bursalıdır. Boncuk Yılmaz. Dizide Saadet karakterine hayat veren oyuncu 13 Mayıs 1981 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Boncuk Yılmaz, Anadolu Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunudur.
Aras Bulut İynemli. Canlandırdığı Yamaç karakteriyle adeta ayakta alkışlanmaya devam eden başarılı oyuncu performansıyla adeta usta oyunculara taş çıkartıyor. Aras Bulut İynemli 25 Ağustos 1990 İstanbul doğumludur. Anne tarafından aslen Giresunludur. Diğer kaynaklardaysa Aras Bulut İynemli'nin ailesinin köklerinin Ruslara kadar uzandığı söyleniyor. Dizide Sultan Koçovalı karakterini Perihan Savaş canlandırıyor. Yeşilçam'ın unutulmaz oyuncularından olan Perihan Savaş, doğma büyüme İstanbulludur. Necip Memilli. Cumali karakterine hayat veren başarılı oyuncu, işçi bir baba ve ev hanımı annenin ilk çocuğu olarak Adana'da dünyaya geldi. Aslen Kürt kökenlidir. Hare Sürel. Güzel oyuncu 5 Mart 1983 yılında İstanbul Göztepe'de doğmuştur. Aslen Samsun, Bafralıdır. Selim Koçovalı. Gerçek adı Öner Erkan. 1980 tarihinde dünyaya gelen yetenekli oyuncu doğma büyüme İzmirlidir. Kadir Çermik. Usta oyuncu 21 Temmuz 1977 yılında Van'da dünyaya geldi. Aslen Zaza kökenlidir. Seslendirme çalışmalarında da bulunan Kadir Çermik, Kurtlar Vadisi dizisinde Abdülhey karakterini seslendirmiştir. Dizide Karaca karakterini Ece Yaşar canlandırıyor. Güzel oyuncu doğma büyüme Ankaralıdır. Barış Arduç. 9 Ekim 1987 yılında İsviçre'de emlakçılık yapan bir anne babanın ortanca çocuğu olarak dünyaya geldi. Aslen Arnavut asıllı olan ünlü oyuncu, baba tarafından Ordu Fatsalı, anne tarafından Artvinlidir.
Dizide Selim'in karısı Ayşe'ye hayat veren İrem Altuğ, doğma büyüme İstanbulludur. Başarılı oyuncu San Francisco Devlet Üniversitesi'nde oyunculuk eğitimi almıştır. Rıza Kocaoğlu. Çukur dizisinin sevilen karakteri Aliço'yu canlandıran Kocaoğlu, 19 Mart 1979 yılında İzmir Göztepe'de dünyaya gelmiştir. Aslen İzmirli olan yetenekli oyuncunun babası, Göztepe'nin yıllarca tribün amigoluğunu yapan başbakan lakaplı İsmail Kocaoğlu'dur. Aynı zamanda kendisi de fanatik Göztepe'lidir. İrem Sak. Çukur'un kadrosuna yeni katılan isimlerden biri olan İrem Sak, 1986 Sivas doğumludur. Daha çok komedi dalında gördüğümüz güzel oyuncu aslen Çerkes kökenlidir. Mahsun karakteri, gerçek adı Berkay Ateş. 19 Şubat 1987 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Anne tarafından Malatya, baba tarafındansa aslen Ardahanlıdır. Burak Dakak. Akın karakteriyle çok sevilen Burak Dakak, oyunculuğa çocuk yaşlarından itibaren başlamıştır. Başarılı oyuncu, doğma büyüme Ankaralıdır. Suna Yıldızoğlu. Kadroya yeni katılan usta oyuncu İngiliz asıllıdır ve asıl adı Sonia Edi'dir. Birleşmiş Krallık vatandaşı olan sanatçı henüz 19 yaşındayken yerleştiği Türkiye'de Suna ismini almıştır. Kayhan Yıldızoğlu'yla evlendikten sonra ise Türk vatandaşlığına geçmiştir. Mustafa Kırantepe 29 Temmuz 1979 tarihinde dünyaya geldi. Dizide Medet karakterine hayat veren başarılı oyuncu aslen İzmirlidir. Kubilay Aka. Vatanım Sensin dizisindeki başarılı oyunculuğunu Çukur'da da devam ettiren yetenekli oyuncu 5 Mayıs 1995 İstanbul doğumludur.
Çukur'da en dikkat çeken isimlerden biri de Erdenet karakterini oynayan Mustafa Avkıran oldu. 1963 doğumlu usta oyuncu aslen Gaziantep'lidir. Nur Sürer 21 Haziran 1954 tarihinde dünyaya geldi. Şimdiye kadar birçok başarılı yapımda yer alan Nur Sürer aslen Bursalıdır. Uğur Aslan kameralar karşısına ilk kez 5. Boyut dizisiyle geçmiştir. Uğur Aslan doğma büyüme Hataylıdır. Murtaza karakteriyle dizide yer alan Ferit Kaya, 24 Şubat 1984 yılında Diyarbakır Eğil ilçesinde dünyaya gelmiştir. Aslen Kürt kökenlidir.
Get a drum as a toy for Christmas. Was one of the greatest in
Eğer videomuzu beğendiyseniz bu serinin devamı için videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz.